Merhaba değerli hocalarım. Bugünkü konumuz rehberlikte birey tanıma tekniklerinden test dışı teknikler. Test dışı teknikler kendi içerisinde beş kategoriye ayrılıyor. Gözleme dayalı, kendini anlatmaya dayalı, başkalarının kanıtlarına dayalı, etkileşime dayalı ve diğer teknikler olarak beşe ayrılıyor. Ben ilk olarak gözleme dayalı tekniklerden başlıyorum. Gözleme dayalı teknikler de kendi içerisinde beşe ayrılıyor. Gözlem, gözlem listesi, özellik kayıt çizelgesi, anekdot ve derecelendirme ölçeği olmak üzere. Ö S Y M şu ana kadar anekdottan sordu, derecelendirmeden sordu, gözlemden soru sordu. Gözlem tekniği nedir? Gözlem, olay, kişi ya da nesneleri izleme, takip etme, sorgulama. Tabii bunu yaparken planlı yapabileceğimiz gibi plansız da yapabiliriz. E gözlemin objektifliğini biz arttırmak istiyorsak neler yapacağız? Kesinlikle öncelikle gözlenecek durumu belirleyeceğiz. Hedef, gözlenecek durumu belirleyeceğiz. Uzun zaman bir defa gözlem yapmak yerine, örneğin ben altı saat boyunca bir kişi, olay ya da nesneyi gözlemleyeceğime birer saat farklı zaman dilimlerinde gözlemlersem bu daha objektif olur. Kaydı hemen yapacağız ki duygu düşüncemiz işin içerisine karışmasın. Gözlemci sayısını arttırmak, bakın farklı göz objektifliği arttırır. Gözlem sayısını arttırma, bir defa değil birden fazla gözlem. Bir bütün olarak gözlemleme, bir bütün olarak gözlemleme gene bakın ne yapıyor? Gözlemin objektifliğini arttırıyor. İkinci gözleme dayalı gözlem listesi. Gözlem listesi bakın özellikle gelişim dönemlerine ait birden fazla özelliği ortaya çıkarmak çalışıyorsak, birden fazla özellik. Özellik kayıt çizelgesinden en önemli ayırt edici özelliği gözlem listesinde birden fazla özellik var. Özellik kayıt çizelgesinde tek özellik var. Bunu bileceğiz. Örneğin çocuğun öz bakım, sosyal, ahlaki, bedensel gelişimi. Bakın birden fazla gelişim. Amaç ne? O davranış onda var mı, yok mu? Var mı, yok mu? Anahtar kelime bu. Özellik kayıt çizelgesi belirlenmiş bir alan bakın. Belirlenmiş bir alan, yetenek olur, resim olur, müzik olur. Belirlenmiş bir alan alanda o özelliklerin çocukta var olup olmadığını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Örneğin çocuğun resim becerileri var mı? Bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Anekdot, anekdot, olay ya da vaka kaydı. Olay ya da vaka kaydı deyince aklımıza şu an çekimde bakın ben ne söylüyorsam kaydediyor mu? Kaydediyor. Aynen bu aklına gelsin. Fotoğraf makinesi gibi. Yani neyi görüyorsa onu kaydediyor. Biz de neyi görüyorsak fotoğraf makinesi gibi kaydedeceğiz. Anlık gözlem ve kayıt. Niçin? Objektiflik için. Dolayısıyla gözlenen olayı ya da durumu sıcağı sıcağına kayıt altına almak. Gözlemcinin bir anlık olayı fotoğraf makinesi karesi gibi yakalaması. Buradaki mantık bu. Derecelendirme ölçeği, bireyde hangi özelliğin, bakın hangi özelliğin ne oranda, burada oran var, dereceler var. Hangi özelliğin ne oranda bulunduğunu gözlemleme. Eskiden karnelerde vardı ilkokulda, çok da güzeldi. Peki iyi, orta, zayıf. Bakın bir davranışın o bireyde hangi oranda bulunduğunu tespit etme. Bu aslında bu haliyle kolaydır ama Ö S Y M son zamanlarda derecelendirme ölçeğine karışan hataları soruyor. Oraya bakalım. Derecelendirme ölçeğine karışan hatalar. Bir, genelleme hatası. Buna halo etkisi ya da hareleme de diyorlar. Ne var genelleme etkisi? Adı üzerinde biz genellemede bir hata yapıyoruz. Yani bireyin herhangi bir özelliğinden, bu olumlu ya da olumsuz olur, herhangi bir özelliğinden hareketle genel yargılara ulaşıyoruz. Yani ilişkisiz durumlar arasında ilişki kurmaya çalışıyoruz. Çocuğu kopya çekerken yakaladım. Dedim ki ya sen işte kopya çektin, yarın öbür gün sen işte vatana da satarsın, şöyle de yaparsın, sigara da içersin, madde kullanırsın. Ne alaka ya? İlişkisiz durumlar arasında ilişki kurma genelleme hatasıdır. İkinci hata kişisel yanlılık. Kişisel yanlılık bireyi birbirine yakın derecelerle puanlama. Derece oranlarımız belli yerlerde sınırlanıyor. Üç şekilde gerçekleşiyor. Cimri, bazı öğretmenler ya herkese düşük not verir. Ve bunu da iftihar. Benim dersimden geçeni ben görmedim. Yani iyi halt etmişsin. Yani geçir, ne olacak? Dolayısıyla cimri herkese düşük puan verme. Bonkör tam tersi. Bu sefer herkese yüksek dereceler verme. Herkese doksan verme, yüz verme. Milli güvenlik dersinde olurdu ya. Merkeze yığma ise orta düzey dereceler ya da puanlar verme. Mantık hatası üçüncü hata. Bu sefer hatırlarsanız geleme, genellemede ilişkisiz kavramlar arasında ilişki kuruyorum. Burada benzer özellikli kavramları birbirinin yerine kullanıyorum. Yani ilişkili olan kavramları karıştırarak birbirinin yerine kullanıyorum. Ö S Y M soru sormuş. Başarılı bir öğrencinin zeki olması diyor. Ya her başarılı zeki mi? Belki çok çalışıyordur, sabahlara kadar çalışıyordur, zeki değildir ama çalışmayla başarılı oluyor. Birbirinin yerine kullanıyoruz. Veli diyor ki benim hocam, benim öğrencim çok başarılı, çok zeki. Halbuki birbirinden farklı kavramlar ama benzer kavramlar.
Dördüncü hata gözlem yetersizliği. Gözlem yetersizliğinde de biz aslında derecelendirme yaparken gözlemlemediğimiz durumlar hakkında da bir fikir ileri sürüyorsak, yani bireyi yeterince gözlemlemeden ya da gözlenmeyen gözlenmeyen durumu da yorumlama şeklinde karşımıza çıkıyor. Ben çocuğun işte tarih, matematik, coğrafyasını gözlemledim, felsefe hiç gözlemlemedim. Onunla ilgili bir yargıya varırsam bu sıkıntı. Anlam hatası, anlam hatası ulaşılan sonucun tam olarak anlaşılamaması. Yani ben bir sonuca ulaştım ama herkes bundan farklı bir sonuç çıkarıyor. Bazıları olumlu bir şey çıkarıyor, bazıları olumsuz çıkarıyor. Dolayısıyla anlam hatası ortak bir anlamın çıkmaması şeklinde düşünebiliriz. Dersimizi burada bitirdik. Bir diğer derste kendini anlatmayla devam edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.